K P S S niye yapıyor bu Ö S Y M? Bir de insanlardan devasa bir para alıyorlar K P S S ücreti diye. Alıyor, dört tane soruyu mahkeme iptal etti. Yanlış, eksik. Koskoca Ö S Y M sınav yapmayı bilmiyor. Yapıyorsun, dört ay sonra bütün sıralama değişiyor. Bütün insanların umudu, hayali gidiyor. Öbür taraftan üç gün önce Samsun'daydı değil mi? Samsun'da bir genç K P S S'de ilk sıralarda olmasına rağmen mülakatta elendiği için intihar etti.
Doğuşcan Kavaklı yirmi iki yaşındaydı.
Evet, yirmi iki yaşında bir genç. Bu, bunlar, bunlar insanlığını kaybetti ya. Avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz ya. Burada bir, bir mülakat cinayeti işleniyor. yirmi iki yaşındaki bir çocuğun hayalini çaldın, hayatını çaldın ya. Ya bildiğim bir cinayet mekanizmasına dönüşmüş Türkiye'de ve bütün eleştirilere, bütün itirazlara rağmen geri adım atmıyorlar. Bari yalandan milletin umuduyla oynama. Bari yalandan ben sınav yapıyormuşum, gelin girin. Sınavda en yüksek notu alan atanacaktır palavrasını sıkma.